Evet, o sırada tanıştım.
Nişanlandığı zaman.
Yani nişanlandı, yani nişanlıydım, abimi tanıdım. Yani Ankara'ya gittim, geldim, ondan sonra abimi tanıdım ben.
Hı hı.
Yani parmağımda yüzüğüm vardı. Nişan yüzüğüm vardı.
Peki abinizle tanıştıktan sonra da ailenizle barıştınız mı? Yani onlara da gidip sordunuz mu böyle böyleymiş?
Beni büyüten aile mi?
Niye? Evet.
Hayır, gitmedim. Ya şöyle gittim de yani gitmedim derken yani abim hakkında bir şey sormadım. Beni eşimin ailesi biraz ezdi. Yani küçük gördü. Hep aşağıladılar beni eşimin ailesi.
Niçin?
Bilmiyorum, oğullarını istemediler. Onlar da oğullarını istemedilerdi beni. Beni büyüten annem de onu istemedi. Onların ailesi de, onun ailesi de beni istemedi. Yani eşimin ailesi beni, eşim dahi beni çok aşağıladı. Küçük gördüler. Ne bileyim ben, ailesi, benim eşim 2 sene hastanede yattı. Eşimin ailesi bana sahip çıkmadı.
Şey, konu değişti, şeyi sordu. Neydi o? Kadriye Hanım'a gittin mi tekrar?
Gitmedim, onu dedim.
Ve bizimle olan ilişkiyi anlattın mı diyor.
Hayır, anlatmadım dedim ya. Yani eşimin ailesi bana sahip çıkmadı. Eşim bana sahip çıktı. Aradı buldu beni. Eşim bana sahip çıktı. Bu arada eşimle kavgalarımız, gürültülerimiz oldu. Eşim beni istemedi. Sokağa attı, aç bıraktı, susuz bıraktı. Ama şöyle yani ailesi tarafından eşim beni, yani ailesi baskı yapıyormuş eşime, yani ayrıl o ondan, başkasıyla evlendirelim seni diye. Eşim de demiş benim bir tane çocuğum var, yani ben ayrılmak istemiyorum karımdan, ne yaparsanız yapın ben ayrılmak istemiyorum karımdan demiş. Yani hatırladığım bunlar benim yani Elvan Hanım.
Hı hı. Peki abinizi gördünüz, abiniz olduğunu öğrendiniz.
Evet.
Sonra annenizle ilk karşılaşmanız, o anda neler hissettiniz? Onları anlatır mısınız?
Yani kendi annemle mi?
Tabii Aliye Hanım'la.
Vallahi Elvan Hanım ben size söylemiştim, demin de söyledim de size. Benim yani annemle karşılaştım ama benim anneme karşı bir soğukluğum yani vardı. Tamam, abimin anlattığı gibi zaman zaman kaynaşıyorduk, zaman zaman kavga ediyorduk. Yani gülüyorduk, oynuyorduk, kavga ediyorduk ama yani bana şey, benim de kalan benim böyle yani bizi niye bırak? Hep ben onları düşünerek yani anneme böyle bir soğukluk vardı anneme karşı.
İşte annem bir gün telefonu açınca bana, ben annemin suratına telefonu kapadım ölmeden önce.
Bu abinizi bulduktan sonra mı?
Bu olay, anlattığım olay, yani telefonu kapama olayı Elvan Hanım 3-4 ay oluyor. Belki bilemeyeceğim, yani 5-6 ay oluyor yani.
Yok, annemin ölümünden önce.
Tabii annemin ölümünden önce. Yani çok önce oluyor. Kapadım suratına telefonu. Yani sen dedim beni niye rahatsız ediyorsun? Neden benim mutluluğumu engelliyorsun? Ben mutlu olayım, mutlu olmayayım. Niye beni arıyorsun? Yani zamanında niye aramadın? Diye annemin suratına telefonu kapadım. Annem de bir daha beni aramadı. Akşam saat 6.30-7 oldu. Eşim geldi. Eşime anlattım durumu ben. Gece saat 10.30'da telefon çaldı. Eşim, pardon, ben çıktım telefona tekrar baktım annemin sesi, eşime verdim telefonu. Eşim konuştu. Paralelden dinliyorum ben annemin sesini, yani ne konuşuyor ne yapıyor diye. Eşime annem rahmetli, yani hanımım bana suratıma telefonu kapadı, benimle konuşmak istemedi gibilerinden söyledi eşime. Eşim de telefonla konuştuktan sonra, kapattıktan sonra bana biraz bağırdı. Yani o senin annen 9 ay 10 gün karnında taşımış. Niye böyle yapıyorsun? Niye ediyorsun? Ben de eşimle kavga ettim. Yani eşime bağırdım. Sen araya girme, sen el oğlusun gibilerinden. Eşim sesini kesti bana karşı. Yani bir şey demedi. Sonradan tekrar annem beni böyle rahatsız, yani rahatsız değil de hani aramaya başlayınca eşim bana Deniz dedi, yapma dedi, etme dedi. Yani beni ikna edinceye kadar eşim Ayhan akla karayı seçti. Ben zor ikna oldum Elvan Hanım. En sonunda abime telefon açtım. Abi dedim, yani annemi ben görmek istiyorum dedim. Ha, pardon.
Evet, öyle oldu.
Abime hayır hayır hayır.
Öyle oldu.
Öyle olmadı. Ben kendim eşim yokken, işteyken anne, telefon numarası vermiş annem eşime. Eşim de deftere yazdı, telefon defterine yazdı. Annemi dedim bir arayayım bakayım dedim. Yani kendim, yani kendiliğimden. Kimse bana şey yapmadı.
Bu evlendikten ne kadar süre sonra oluyor bu telefon olayı?
Evlendikten sonra, annem ölmeden önce, yani bu olay.
Peki anneniz ölene kadar hiç mi görüşmediniz?
Ben annemle görüştüm ama Elvan Hanım şöyle.
Şimdi şöyle. <clears throat> Şimdi fazla
Yani dediği gibi doğru, abimin dediği doğru. Şimdi hatırladım orayı. Ümraniye'deki eve gittim, annemde kaldım, abimle birlikte oldum. Hani annemin ekmeğini yedim, suyunu içtim. Tamam o doğru. Annem bana dedi ki, şimdi hatırladım orayı, Allah rahmet eylesin. Ben dedim ki Eşime gitmek istiyorum dedim. Eşim hastanede yatınca. Tabii ailesi de bana sahip çıkmayınca eşimin ailesi. Ben annemde kalmaya başladım. Annem de bana dedi ki, annem de eşimi istemeye de Allah rahmet eylesin. Ben dedim eşime gitmek istiyorum dedim. Benim çoluğum çocuğum var dedim. Yani çocuğumu da göstermediler bana eşimin ailesi. Çoluğum çocuğum var dedim. Ben eşime gitmek istiyorum dedim. Eşimi görmek istiyorum dedim. Annem beni Allah rahmet eylesin orada dövdü. Komşular elinden aldı annemi. Komşular alınca ben de sinirlendim. O çıkış bu çıkış. Anneme bir daha yani annemle görüşmedim. Görüşmedim. Epey bir zaman annemle görüşmedim ben. Ondan sonra tekrar aradan epey bir zaman geçti. Benim evime telefon bağlandı. Düşündüm, taşındım.
O şey, siz telefon açtınız annenize, orada kalmıştık.
Ay, orada kaldık da <clears throat> ondan öncekini ben şimdi gene diyorum.
Hı hı.
Evime telefon bağlandı. Abim olduğunu biliyorum ya. Bir şeylik geldi içime, benim abimin telefon numarasını. Arıyorum, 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 bulamıyorum. Düşündüm ben 111 oluyor galiba. Oraya açtım. Zafer Murat'ın dedim evinin telefon numarasını istiyorum dedim. Bana oradan verdiler. Ben abime telefon açtım. Abimle konuştuk. Annemin hasta olduğunu tekrar öğrendim ben. Adada yattığını öğrendim. Gitmek istedim anneme. Ben benim bebeğim, yani doğum yaptımdı o sıralar ben. Bebeğim hastalanıyordu ikide bir. Yani çıkarmak istemiyordum dışarıya bebeğimi. Hani gidemedim adaya. Hastaneye gidemedim annemi ziyarete. Başka bir hastanede yattığı vakit annemi ziyarete gittim. Annemi orada gördüm. Yani abim geldi aldı beni.
Ölümünden 2 gün evvel.
Annemi orada gördüm. Konuştum, ettim. O da ağladı rahmetli. Yani 2 gün sonra öldü annem. Yani annemi yani bulmamla kaybetmem bir an oldu benim için.
İki ay.
Yani buldum derken tamam buldum ama
Kaç senesinde ölmüştü anneniz?
94'ün Kasım'ında.
3 sene yok, 3 sene değil.
7 ay canım. Ya sen seneleri zamanları karıştırdın.
Tamam 7 ay pardon. Ben şeye gitti kafam benim.
Peki Deniz, o şeyde kalmıştık.
Efendim.
Annen telefon bırakmıştı. Eşin yokken sen anneni telefonla aradın.
Evet, evet. Elvan Hanım'ı aradım yani dedi, kapadım suratına. Hani arama beni dedim. Aramadı işte, eşimle şey yaptı. Eşime telefon numarası bıraktı.
Sonradan ben yaptığıma pişman oldum. Yani suratına kapadığıma. Kendim yani durup dururken aklıma geldi verdiği numara. Önce eşime açtım telefonu. Benim eşim borsacı. Oraya açtım telefonu. Dedim ben annemle konuşmak istiyorum dedim. Acaba dedim bir tepki dedim yaratır mı bana karşı dedim Ayhan dedim. Eşim de dedi ki hayır dedi, yaratmaz dedi. O senin annen dedi. Ne demek dedi. Aç dedi. Gönlünü almış olursun dedi. Yani ben bazı şeyleri yaparken eşime danışıyorum Elvan Hanım.
Hı hı.
Aç dedi. Ben de onun şeyiyle açtım. Annem baktım sevindi. Hani ağlamaklı oldu. Bu sefer ben de ağlamaklı oldum. Kızım dedi sen dedi bana dedi kabahati buluyorsun dedi. Yani niye bıraktın, niye gittin, niye ettin gibilerinden kabahati buluyorsun ama dedi durum böyle böyle dedi. Anlatmaya başladı. Dedim ağlama dedim. Tamam dedim. Ben dedim inanıyorum artık sana dedim. Ama dedim yani benim dedim bir tane de ablam varmış dedim. Onu da vermişsin galiba dedim anne dedim. Yani o dedim meydana çıkarsa dedim. O dedim böyle duyarsa dedim. O ne yani ne olur dedim o dedim acaba. Hadi dedim ben inandım sana dedim. O dedim ne yapar acaba sana karşı dedim. O sen dedi nasıl dedi şey yaptın dedi. O da dedi senin gibi olur dedi. İşte yani
Bu telefon konuşması ne zaman oluyor peki?
annem ölmeden bir ay önce falan yani ölmeden.
Bir ay evvel.
Yani siz o güne kadar annenizi pek affedemediniz aslında.
Evet, affedemedim. Yani o güne kadar pek yani şöyle affedemedim. Halen daha yani bakın yani ölünün arkasından konuşulmaz. Yani halen benim bir beynim şey benim yani. Yani anlatamıyorum.
Sabit fikirli.
Sabit fikir abimin dediği gibi. Yani halen daha inanamıyorum. Yani bir şey söyleyemeyeceğim. Yani biraz
Peki siz küçükken 8-10 yaşlarındayken Ayten'le birlikte oynar mısınız? Hiç o günleri hatırlıyor musunuz? Ayten'i hatırlıyor musunuz?
ablamı hatırlamıyorum da resimden yani bu abimin size gösterdiği resim benim annemdeydi. Yani beni büyüten annemdeydi. Oradan biliyorum ama <clears throat> ablam olduğunu bilmiyorum. Yani isminin Nilgün olduğunu, oynadığımızı, 8-10 yaşına kadar oynadığımızı biliyorum ama hani ablam olduğunu bilmiyorum.
Hatırlıyorsunuz o günleri.
Tabii o günleri yani oynadığımızı hatırlıyorum da yani ablam o hayal meyal yani ablam olduğunu pek yani arkadaşız
Hayal.
Tamam, yani arkadaşlık günleri.
biliyorum. <chuckles> Yani onları biliyorum. Fazla bir şey hatırlamıyorum.
Peki Nilgün'le neler yapardınız arkadaş olarak? İyi anlaşır mıydınız yani?
Valla Elvan Hanım pek oralarını hatırlayamayacağım. Yani bilemeyeceğim.
Şimdi ben nokta koyayım. Onlar ben biliyorum. Ben bir kere gitmiştim. İkisi bir aradaydı. Ondan sonra <clears throat> ikisi bir aradaydı. Ayrı ayrı oturuyorlardı. Fakat kadınların konuşmalarını bant ediyordum tabii kulağımda. Hiç unutmuyorum. Kardeş ya nasıl kan çekiyor? Bak nasıl birbirlerine sarılıyorlar.
Ondan sonra yani iki arkadaş ama korkunç kendilerine sarılıyorlar böyle çok büyük bir hasretle, sevgiyle. Bunları duyuyordum yani iki analıktan da. Onu hatırlıyorum ben. Oynadıklarını falan tam olarak hatırlamıyorum. Ama bu sözler kulağıma, yani beynime yazıldı.
Hı hı. Peki eğer Nilgün ya da Ayten eski adıyla o ya düşünüyormuş.
Evet. Evet.
Siz sanki ondan hoşlanıyorsunuz, istemeye gelmişsiniz falan gibi.
Ya ben öyle değil, ben açıkça konuş, ben öyle düşünüyordum yani.
Ben onu bilmiyorum.
Ben abim olarak
Ben onu bilmiyorum.
Deniz de öyle düşünüyor.
ben öyle düşünüyordum. Yani bir abim varmış yokmuş ben bilmiyordum.
Diyordunuz ki bu gelen yabancı kim?
Heh, evet, evet, evet.
Böyle ilgi gösteriyor, ilgileniyor, beni geliyor, görüyor.
Hı hı, hı hı.
İşte ben de yani öyle bakın öyle filmlerden gördüğüm için hem cinslerin
Özellikle size söyleyeceğim. Yani benim durumumda siz olsaydınız yani ne yapardınız? Yani bir ne bileyim bocalardınız herhalde. Ben hala yani bocalıyorum yani.
Peki Nilgün bu programı seyrediyorsa ona mesaj olarak ne göndermek istiyorsun?
Evet. Yani ablam hayattaysa yani bir ben kendisiyle yani abla kardeş ilişkilerimi yani çocukken yaşadığımız olayları pek hatırlayamıyorum. Yani kendisine şöyle iletmek istiyorum. Yani meydana çıkarsa bizi bulmasını istiyorum. Yani çocukken yaşamadığımız olayları, yaşadığımız yaşamadığımız olayları yani şimdi yaşamak istiyorum. Yani bizi bulmasını istiyorum. Bu programı izliyorsa.
Özlem duyuyor musun ona karşı?